Şu anda Dioramik Mesir Macunu Müzesi'ndeyiz. Manisa'dayız. Dioramik Müze 3 boyutlu olarak Mesir Macunu'nun hikayesini anlatan müze için kullanılan ifade. Bu Dioramik Müze'de ilk karşılaştığımız sahne Ayşe Hafsa Sultan'ın, yani Yavuz Sultan Selim'in eşi Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi olan Ayşe Hafsa Sultan hastalanıyor ve hastalandıktan sonra da mesir macunu sayesinde şifa buluyor. Burada da bir onu canlandıran bir temsili balmumu heykeller koymuşlar. Burada da bir padişah var, çözemedik. Padişah el pençe divan durmaz diyorum, bana gülüyorlar. Yani tabii eğer bunun Kanuni Sultan Süleyman olduğunu, bunun da annesi olduğunu varsayarsak belki annesinin önünde el pençe divan durabilir ama padişahlar öyle kolay kolay öyle el pençe divan durmazlar yani. Bunu da ifade etmiş olalım.
Ayşe Hafsa Sultan 1479-1534 tarihleri arasında yaşadı. Kırım Hanı Mengli Giray'ın kızı, Yavuz Sultan Selim'in eşi, Kanuni Sultan Süleyman'ın annesiydi.
Şimdi bu Dioramik Müze'de oval bir duvar üzerine mesir macunu ile alakalı görüntü nakşetmişler. Bu görüntüyle alakalı uzun uzun konuşulabilir. Ama biz o kadar uzun konuşmayacağız. Kimse bizi dinlemez çünkü.
Caminin üstündeki insanlar aşağıdakilere mesir macunu atıyor.
Evet, bu gelenek günümüzde de hala devam etmektedir. Burada erkekler haremlik ve selamlık olarak kadınlarla ayrılmışlar. Burada da kadınlar ve çocuklar, yine kadınlara da ayrıca mesir macunu atıyorlar. Burada çok güzel ayrıntılar var. İncelendiği zaman her seferinde farklı ayrıntı görebilirsiniz. Güvercinleri besleyen çocuk, mesir macunu toplayan çocuklar, ondan sonra buradaki kadınlar. Bu arada bu bahsedilen, yapılan şifahanenin ya da külliyenin bir parçası. Şu anda dış çevre yok. O daha sonra olacak demek ki. Ve de bu arada burası Spil Dağı. Spil Dağı'na çok yakın resmedilmiş. Spil Dağı bu kadar yakın mıydı? Gerçi yakındı. Evet, Spil Dağı resmedilmiş. Burada Spil Dağı'nda bir kale var.
Şu taraf.
Evet, Ağlayan Kaya, Niobe dediğimiz şey şuralarda bir yerde. Burada da bir kale resmedilmiş. Ama bu kale şu anda yok. Varsa da bu kadar değil. Tek tük kalıntılar varmış bir rivayete göre. <laughs> Az önce birileri konuşurken kulak misafir olduğumuz kadarıyla. Ama bunun haricinde öyle çok da kaleden bir şey kalmamış. Ve insanlar mesir macunu ile alakalı böyle bir o zaman da görüntü sergilemişler. Bir taraftan Bal mumu heykeller. Öbür tarafta duvar resmi. İkisi iç içe işlenmiş. Hepsi bir birlik arz ediyor. Gerçekten de güzel bir çalışma olmuş. Beğendiğimi ifade etmeliyim. Çok güzel ayrıntılar var. Çok güzel. Merkez Efendi'nin bal mumundan heykelini yapmışlar. Yanında da bir iki tane elemanı var. Ve bu Merkez Efendi Ayşe Hafsa Sultan'ın iyileşmesine vesile olan mesir macununu yapan kişi. Burada da içinde hangi baharatların olduğu tek tek listelenmiş. Kaplar konulmuş ama içindeki baharatlar herhalde. Yani yemek yerken baharat lazım olur. Gelip almışlar burada. O yüzden hiçbirinde baharat yok. Başka bir açıklaması yok. Bu da Allah Allah kim aldı diye düşünüyor.
Merkez Efendi 41 baharat oluşturup mesir macunu yapmış. 41 kere maşallah.
<laughs> Evet, 41 kere maşallah.